Merhabalar. Bugünkü videomuzun konusu alma verme dengesi üzerine olacak. Şimdi diyeceksiniz ki daha çok astroloji videoları izliyorduk. Bu etki, yani bugün niye bu konuyu konuşuyoruz? Şimdi şöyle, ben astro şifa yaptığım için, yani astrolojiyi hani takip ederken insanlar bazen bilmiyorlar, burç diyorlar gibi gibi, ama astroloji haritası aslında sizin özünüzü, içinizi hani röntgenle görür gibi gören, ne diyeyim, derinliğinize size okuyan haritalar. Ve bu haritaları açtığımızda biz en önemli çıkan konulardan birkaçı, yani sizi hayatta engelleyen konulardan birkaçı sevgi, o sevgi dengesini koruyabilmek ve alma verme dengesi aslında. O yüzden bugün birazcık alma verme dengesinden bahsetmek istiyorum. Alma verme dengesi nedir? Belki de duydunuz, duyuyorsunuzdur. En çok ilişkilerde, ikili ilişkilerde, tabii ki bu hani arkadaşımızla, annemizle olan ilişki de ikili ilişkidir. Ama hani aşk ilişkilerinde en çok kişiyi zarara uğratabilen bir etkidir aslında alma verme dengesi. Hani hep duyarsınız ya, ben onun için çok şey yaptım, çok vericilik yaptım, saçımı süpürge ettim ama işte o böyle yaptı. İşte burada alma verme dengesini koruyamadığınızı gösteriyor. Aslında bunun altyapısında yatan ve çalışan bir kod da var. Bu kod da değersizlik kodu. Eğer ki siz fazlaca vericilik yapıyorsanız, saçınızı süpürge ediyorsanız, kendinizden vazgeçiyorsanız, kendi alanınızı neredeyse unutuyorsanız burada alma verme dengesiyle ilgili bir problem var demektir. Yani siz kendi hakkınızdan çaldırıyorsunuz demektir aslında. Yani şöyle düşünün, bu böyle bir eşit terazinin kefesini düşünün. Siz vericilik yaptıkça karşı taraf yükseliyor. Siz vericilik yaptıkça karşı taraf yükseliyor ama sizin enerjiniz aşağıda kalıyor. Ve belli bir süre sonra o kişiyle artık birbirinizi görmüyorsunuz bizim tabirimizde. Birbirinizi görmediğiniz için de ilişkiler kopuyor ya da siz zararda bir ilişki yaşıyorsunuz. O yüzden de alma verme dengesi aslında ilişkilerin temelindedir. Ne demek derseniz, burada hep en önemli olan önce kendinizi ve kendi hakkınızı korumanızdır. Yani bu ne demek? Bugün sizin bir işiniz var, önemli bir işiniz var. Size işte sevdiğiniz kişi, görüştüğünüz kişi telefon açıyor, diyor ki hadi diyor işte bırak gel diyor işini diyor. Ah tabii sen istedin ya, sana yardım etmem gerekiyor. Hemen koşuyorsanız işte orada ne yaptınız? Kendi hakkınızdan, o gün yapmak istediğiniz bir şeyden vazgeçtiniz ve aslında hakkınızı kendiniz teslim ettiniz karşı tarafa. Sonra karşı taraf şeye alışıyor. Her onun programına uymanızı istediğinde siz uyuyorsunuz ve o kadar artık bu şey hale geliyor ki sizin hiçbir alanınız, hiçbir şeyiniz kalmıyor. Yani her alanınıza müdahale edilmiş oluyor. Bu çocuklarınızla, aile içinde bile geçerli. Ben birçok danışmanlıklarda konuşurken, ki bu konuyu bazı danışmanlıklarda çok derin konuşuyoruz.
Diyorlar ki işte ben bunu çocuğum için yaptım, sonra o hayatını kurdu, ben kaldım. Çünkü altyapıda kendiniz için yaptığınız bir şey, bir hobiniz, bir alanınız olmuyor. Ve alma verme dengesini bozduğunuz takdirde o zaman işte ilişkiler birazcık kaosa giriyor. Burada yapmanız gereken tabii ki birisi için bir şeyler yapın. Bu bencillik demek değil. Yani hani hiçbir şey yapmıyorum, sadece kendimi düşünüyorum, ben bencilim değil. Tabii ki yapın. Hatta bu para konularında da geçerlidir. Bazı hani örnek veririm. Bazıları vardır, birinden para istersin, elindeki tüm parayı çıkartır verir. Hayır, yanlış. Yani senin paran yokken elinde diyelim 100 lira var. Bunu gidip karşıya 100 lira olarak teslim ediyorsan burada sen evrensel sisteme diyorsun ki ben kendimi önemsemiyorum, ben önemli değilim, bana bir şey vermenize, bana yardım etmenize gerek yok. Eğer böyle derseniz herkes ve sistem ona göre kurgulanır ve sizin ihtiyacınız yokmuş gibi davranılır. Eğer ki sizden para istiyorsa birisi, elinizde 100 lira varsa, eğer ki size de lazımsa evinize alışveriş yapacaksanız ve başka da yani diyelim ki o günün ya da o haftanın harcama parası o, 50 lirayı kendinize ayırıp 50 lirayı verdiğinizde bu alma verme dengesini korumuş oluyorsunuz. O yüzden de hem arkadaşlarla hem ne diyeyim özel hayatınızda, özel ilişkilerinizde bu dengeyi korumaya dikkat etmeniz lazım. Karşı taraf sizin için ne yapıyor, yapıyor mu? O sizin için programlarını bozmuyor. Siz onun için programlarını bozuyorsanız işte orada bir dengesizlik var demektir. Bu bazen ilişkilerde şöyle de yansıyor. Mesela hani bir ilişkiye girenler ya da bir evliliğe girenler kendisini %100 oraya kanalize ediyorlar. Arkadaşlarını unutuyor, onu unutuyor, bunu unutuyor. Sonra o ilişki sekteye uğruyor ya da bir sorun çıkıyor ya da bir şeyler oluyor. Hemen arkadaşlarına geri dönüyor. Ya işte benim size ihtiyacım var. İşte orada zaten bunu dengeli götürürsen o ilişkileri de yıpratmamış olursun. Zaten öteki ilişkinin belki de düzenli ve düzgün gitmeme sebebi o. Kendinizi fazla karşı tarafa tabi tutarsanız kendi alanınız yokmuş gibi davranırsınız. Ve evrensel enerjiler ve sistem de buna göre kurgulanır. Yani bazen, hatta bazen değil aslında çoğunlukla içinde bulunduğumuz durumlara biz kendimizi koyuyoruz. Özellikle bu arada terazilerde vardır. Ya da haritasında baskın terazi etkisi olanlarda ya da Venüs'ü terazide olanlarda. Tabii ki böyle vericilik yapmaya açık birkaç burç vardır ya da haritalarınıza bağlıdır. Ama bu konuya belki dikkat etmek istersiniz diye bir daha hatırlatmak istedim. Dediğim gibi ne %100 vericilik ne %100 alıcılık. Fazla almak da tabii ki iyi değildir hiç karşılık vermeden. Hayat bir denge üzerine kuruludur. Her şey dengedir. O yüzden sizin dengede kalabilmeniz için öncelikle içinizle temasta olmanız ve kendinizi çok iyi tanımanız ve kendinizi çok sevmeniz lazım. Ve birinin size değer verebilmesi için de Önce kendinize değer vermeniz lazım. Bu videoyu beğendiyseniz lütfen bir yorum bırakın. Çünkü astroloji yorumları dışında böyle videolar çekmeye de devam edeceğim. Hoşunuza giderse bir başka videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.